Herkese yepyeni bir Seven Days to Die, aynen. Slime Rancher bölümüyle selamlar. Şimdi amacımı şimdi koydum. Bunlar da olmuş ama yapacak bir şey yok. Envanterimizde var. Tek de depotlarımız var. Refinery Link var. Okey. Amacımı koydum. Şey yapacağım. Quantum'a gideceğim. Şu artık drone'u yapmak istiyorum çünkü. Malum drone lazım. O top tav alay. Adam löp diye diye. Tabii Quantum Slime için de önce bir Gordo bulmamız lazım. Ama nerede? O arkadaki de teleport veriyordu. Radyasyon slime'ını patlattık mı biz? <clears throat> Quantum Slime için anahtar lazım şimdi. İçin önce anahtar arayacağım. Radyasyon slime'ını patlattım diye hatırlıyorum ama. Bir de teleport yapabilirsem yapacağım. Şu tavukları versene bana. Yine altın bir slime falan çıkar karşıma, alırım. Envanterim boş zaten. Şu an envantere ihtiyacım yok. Bunu patlattık zaten. Radyasyonu da patlattık. Burası kristallere mi çıkıyor? Buradan çıkılıyor muydu? Buradan çıkılmıyordu. Şuradan çıkılıyor. Nerede lan o tavuk? Ha burada. Aa, bunu da açabilirim. Eşya çıkarır. Çimen çıktı. Bunlar dekorasyon hep. Şu tepeye çıkmak istiyorum. Kulağım kaşındı. <clears throat> Burası kristallerin oraya çıkıyordu değil mi ya? Dur bakayım. Ha yok, direkt radyasyonların oraya çıkıyor. O zaman biz patlattık bunu ya. Şurada değil miydi? Bu aşağıda bir yerdeydi ya. Bura mı? Buradan dur, buradan geliyorsun, solda kalıyordu. Burası. Patlattık biz bunu değil mi ya? Aynen. Patlattık. Buradan da şeye çıkıyorsun. Oraya. Orada da var bir tane. Oraya bakayım bir. Arkada bir tane rock gordusu var ya. <clears throat> O ne lan? Şöyle bir gidelim. Gerçi o arkadaki de teleport veriyor diye biliyorum ama. Bakalım yine de. Bunu da patlatmışız zaten. Aynen öyle. Buradaki hazineyi açalım bari. Lüp lüp lüp. Oo, elmas. Oğlum.
Allah belanı vermeye. Burada kristal largosu var. Gordosu pardon. Yapma lan. Ya. Nerede? Şu tepede bir yerde. Biliyorum. Ha bak, kristal çıktı bile. Şu içerisi kristal kaynıyor zaten. Buradan nasıl uçuyorum ben oraya? Buradan hadi. Tamam. Stamina yenilenecek. Vallahi yenileniyor, eyvallah. Benim için no problem o zaman. <clears throat> Buradan. Ha ama yere inmediği için. Heh. Ananı avradını. Neredesin be adam ha? Bulduk. Afiyet. Buna 50 tane sebze lazım. Artık 48 tane lazım. Neyse işte. Ah acıdı. <clears throat> Ha şunlar da olur. Kaç oldu? 46 oldu. 44 olacak bununla. 44 tane gerekiyor. Okey. Ben gidiyorum ya, burada boş boş uğraşmayalım. Zaman kaybı. Ananas avradası burası neresi? Ay. Bir turda uyuruz ya, şu geceden kurtulalım. Nasıl çıktı la beleşten? <laughs> Hazine sandığından elmas çıkarttı. Sen de gel. Senden de alabildiğim kadar alalım. Buna şimdi bir tane ponda belli bir miktar koyabiliyorsun ya. Ay çok tatlısın. Ama stamina iğrençsin. Stamina. Boş. Buradan hemen ışınlanıverelim. Burası nereye ışınlanıyor? Direkt mağaranın arkasına ışınlanıyor. Neyse mağara daha iyi aslında. Paddle'ları oraya atarım. Paddle'ları atalım. İki tane mi var lan sadece? 5 tane miydim? Evet. Hemen utanmaya başlıyorlar. 4 tane de mi utanıyorum? Harbi mi? Nereye gitti lan? Hiç göstermedi daha gidişini. Tamam, siz artık yok olacaksınız. Yapacak bir şey yok. Size yeni bir yer açamam, ihtiyacım da yok. Oka oka bolca var ya. Ben gidiyorum uyumadan arkadaş. Görüşürüz ya.
O kristal slime anahtar veriyordu bu arada, ona eminim. Çünkü onun altı boş. Direkt o mağaraya giriyor altı. Orada teleport olamaz mantıken zaten. Tap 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 tap. Dönüşte de zaten aynı yolu kullanacağız. Oradan depot'un birini base atalım. Birinde o hani kuantum kapısını açmak için gereken şeyi slime'larım buraya atılır. Plortlarını. Port diyesim gelip duruyor. Konuşamadım da. Ben buradan hiç girmedim mi ya? Burası eve ışınlanıyor diye. Ama buraya eve ışınlanıyor diye girmedim ben buraya. Halbuki evle alakası yok buranın. Şuradan falan gidebilir miyim? Bakın onun bak. <laughs> Fotosuyla kapatıyor burayı. Şuradan mı çıkılıyor en rahat? Bırak çıkmak istemiyorum ya. Heh. Merhaba. Neredesin lan? Heh. Afiyet. Ya kardeşim ağzına da ben mi sokacağım ya? Ye işte. <laughs> Löp. Boom. Ananı avradını. Nereye lan? Bu ne biçim grafik be? Alın lan sizin olsun. Alın ulan. Alın ulan. Hepsi sizin olsun. Gözünüz doysun be. Burada ateş slime'ı çıkmıyor değil mi? Niye öyle bir şey kalmış oldu? Ama devamı var bak. Aa, en son seviye hazine var. Diyoruz. Peki ben gidiyorum kankam, görüşürüz. Nereye gidiyorum kanka? Ben ayağımı kaşıyordum da şimdi yanlış yerlere uçmayayım diyeceğim. Merhaba. Ne haberiniz? Şimdi İkamet Kuantum. Şurası mı? Evet burası. Mossy Blank'ta gireceğiz. Sağa gideceğiz. Ananı avradını. Stamina niye yenilenmemiş lan? Harita açık diye stamina mı yenilenmiyor? Neyse. Anahtarımızı aldık ya. Gerisi kolay artık. Bak. Buradan direkt base'e ışınlanacağım. Şu envanterimi boşaltayım. Daha tavukları göre göre. Şimdi altın çıkarsa var ya kafasına elmas atarım.
Merhaba. Bu arada bir tur boşalttım ben oradaki plortları. Az önce videoya girmeden hemen. Niye yok olmadınız lan? Şuradan da yemek alalım. O kokaları zaten bitirdik. Ağacın dalına takılıyorum. Çok rahatsız edici. Hop. Oğlum mango nesin sen ya? Böyle bir büyüme mi var arkadaşım? Bayağı mı uçtu? Biraz pozisyon değişikliği. Heh, tamam. <clears throat> Klavye kaydı. Lan hala klavye kaydı. Veriler buraya. Oradaki pembeler dolmuş bu arada. Ben onları istiyorum. Şuradaki pembeleri, ballara bir tur boşaltalım bence. Çünkü burası bayağı dolmuş. Yok olsun istemiyorum. Oyun kastırmadan yok olur muhtemelen onlar da. Bunu da kastırmasın ayrı. Yavaş topla yavaş. O kadar çekemiyorum. Hayvan. Ha. Bir elmas daha geldi. Hayırlı uğurlu olsun. İki tane indigonium yetecek mi bana? Bir teleport daha yapmak istiyorum. Indigonium lazım. Bir de deep brine lazım. Ya F'de Fener var arkadaş. 3 tane daha indigonium var. Yetmezmiş. Kristal plort lazım. Ekstraktör ne istiyor? Yap şundan. Lan az önce o kadar pembe attım. Nereye gitti? Bunları da atalım. Öbür taraflar da dolu bu arada. Yani burayı artık yetiştiremiyorum ben. Neyse şunu atalım da hemen kuantuma doğru gidelim. Şimdi bildiğim kadarıyla hatırladıklarımı alayım da Rock Slime lazım. Depot koymadan aslında halledebiliriz ya. Bal lazımdı. Tebi lazım. Fosfor da lazım olması lazım. Bu mumu da lazım da şu an envanterim dolu zaten. Bal lazımdı. Fosfordan emin değilim. Şey lazım. Boom lazım, ona eminim. Bir de bunlar var daha ya. Şuradan gidelim. Bir dakika ya. Ben teleporter'ı nereye koymuştum? Abi teleporter var ki Moss Blanket'ta. Niye şey yapıyorum? Pardon ya, çok kafa karıştı benim. Ha, 3. seviye miymiş bu? Ben 4. seviye zannediyordum bunu. Arada bir seviye daha var zannediyordum da yokmuş mu?
Buradan şimdi böyle gidelim. Makineler de bitti tabii, değil mi? Öyle. De kardeş, sizi sonra toplayacağım ya. Burası kuantuma gidiyor olması lazım. Aynen öyle. Düşüyorlar. Merhabalar. Ne yapıyorsun? Bak burada müzik değişiyor. Dın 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 dın. Oğlum oyunda fener varmış lan. Ben bunu yeni mi öğreniyorum gerçekten ya? Oğlum yeni öğrenmiyorum. Merhaba, fosfor gerekiyormuş. Oh. Ha. Bal zaten gerekiyor. Ha. Pembeyi zaten kendi koymuş. Allah razı olsun. Burada rak mı var? Evet. Atamadım ağzı. Gözüm yaşardı. Ya. Ha. O radyasyon değil mi? Tabi şunun arkasında bir yerdeydi. Nerede? Şuradaydı. Aynen. Burayı kaç kere açtım Allah bilir. Ha. Radyasyon ve boom mu lazım sadece? İki tane. Okey. Hemen gidelim teleportumuza. Giderken oradan makineler de alabildiğimizi alalım. Sonra kuantumlara geçelim artık. Drone yapmak istiyorum çünkü. Hakikaten lazım. Direkt o fabrikanın oraya atacağım. Merhaba. Royal Jelly. Bu pompa. O ne? O da pompa. Bir lan. Bunları bir alayım geleyim 2 dakika ya. O ne lan? Uçtu orada. Bunu oraya bağladım ben ya. Ne gözüme çarptı. Pılıp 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 pılıp. Ne yapayım ben bunları ya. Tabi lazım olur da. Abi bir şeyleri bağlamayı kesebilir miyim artık lütfen? Burada da ne kadar olduğunu görebiliyoruz bu arada. Gold plortumuz da var. Royal Jelly bana ne için lazımdı bu arada? Ha, Hunter'la Quantum lazım. Hunter'ımız zaten var. Royal Jelly Refinery Linkage. Okey. Şimdi benden ne istiyor? Bir tane boom, bir tane radyasyon. Bir de küberi lazım. Değil mi? Küberi atıyorduk. Neydi lan ismi? Şey limondu. Feyz limon.
Dur bakayım. <clears throat> Buradan bir gidelim de biz. Yorumlar diyelim. Bu da bozuk ya. Arkadaş. Ananı. Ha. Radyasyon oradaydı. Boom neredeydi bu arada? Boom'u görmedim ha. Ha. Bir tane girişi var bu arada. Biri de burada. O da Indigo Quarry'den olması. Değil mi? Aynen. Kanka. Yan yana mı? Biri orada, biri de. Bilmiyorum. Neyse. Boomplort nerede? Boom Slime şurada mıydı? Burada bir yerde miydi? Yukarıda mıydı? Yukarılarda bir yerlerde bir şeyler vardı ama. Hatta atmaya çalışıyorum. Anan. Nerede bu? Neredesin ya? Şu an bilen biri varsa zaten. Burada şurada diyor. Yok, hatırlamıyorum. Köşe bucak arayacağım ya. Köşede miydi? Lap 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 lap. Çok güzelsin. Kanka. Neredesin? Ha, orada işte. Ha dedim ama şunun arkasında bir yerde mi diye. Ben bunun yanından mı geçtim? Ha, ha, la, la, la. Ancient Ruins. Allah be. Ya F'ni var ya. Buranın kısa yollarını hatırlamam lazım tabii ki. Bu alttaki kapıyı açacak ama yukarıyı kapatacak. Bak. Az önceki de aşağı aç, yukarıyı da aşağı kapatıyor. Merhaba. Buralar ölüm. Burada şimdi Boom Gordosu var. Aha da Quantum Slime.
Bunları mağaraya atacağız mecbur ya. Dronlarla bakacağız. Oha! Adam feleğine gönderdi. Gerçeği değil. Bu şimdi bu şapşik salaklar ışınlanıyor. Çıkmadı. Daha olgunlaşmamış. Anan. Bilmiyorum, bunların favori diyetini verebilir miyiz ama? Çünkü kolay değil o limonlarla uğraşmak. Amber Tree. Burada ne var? Kapıyı aç bakayım bana. Eyvallah. Sen büyüksün. Haze limon evet. Doğru hatırlıyorum. Yere git lan. Çok güzel gözüküyor bu arada. Etken hayvana da meyve de atar yaptık ya. Nereden geldim lan ben? Çok güzel ya. Burası en sevdiğim biyom bu arada. Aa, tiplere bak. Ekolar burada. Yürüyün gidin lan. Gold Echo, Blue. Blue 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 blue. Hop böyle havada kalıyorlar. Çok güzel bunlar. Merhabalar. Burada renkli tavuk vardı değil mi? Aha, haritasını buldum buranın. Moss Blanket'ı hala bulamadım. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.